Merhabalar, ben Nevruz. Kanalıma hoş geldiniz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. <clears throat> Yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Lütfen bu bilinçle videolarımı izlerseniz sevinirim. Şimdi ne diyelim, gündeminde ne var diyelim. Gündeminde tatil yapma isteği, uzaklaşmak, bulunduğu ortamı terk etmek, hayatının e, direksiyonunu ele geçirme gibi bir gündemi var. Bulunduğu ortamdan uzaklaşma isteği var. İşte yurt dışına çıkmak ya da bir şekilde yer değişikliği yapmak, mekan değişikliği yapmak, yeni ortamlar görmek, yeni ortamlardaki insanlarla e, iş anlaşmaları yapmak, bir şekilde kendi hayatında, kendi hayatındaki sıkıntıları gidermek için iş anlaşması yapmak istiyor. Bir şekilde parasal anlamda yükselmek için kendisine hedef edindiği konular var. Şimdi diyor ki ben diyor emeklerimin karşılığını bulunduğum ortamda alamıyorum. Emeklerimin karşılığını bulunduğum ortamda alamadığım için yer değiştirmem, yeni planlar yapmam benim için daha doğru olan şey diyor. Tamam. Kendisini geliştirdiği bir dönemden geçiyor. Şu an aşkı meşki bırakmış, iş, güç, para, kariyer bunlara odaklanmış gözüküyor. Çünkü ben diyor aşk, ilişki konusunda yara aldım. Hiçbir şey diyor istediğim gibi gitmedi ve bu yüzden de bir insanı hayatıma alırken çok dikkatli ve çok böyle temkinli bir şekilde ne yapıyorum? Hareket ediyorum. Şimdi bu kişi diyor ki ben diyor geçmişten yara aldım. İşte evliyse boşanmış ve kötü bir ilişkisi geçirmiş. Ee, siz de ona iyi gelmemişsiniz ve bundan dolayı da kendisini yalnız hissediyor. Ee, yalnız kalmak benim için daha iyidir diyor. Ee, insanlarla ilişki olarak anlaşamadığı ortada. Fikir ayrılıklarınızdan dolayı kendinize ve ona iyi gelmiyorsunuz. Bu da onun psikolojisini kötü yönde etkiliyor. Bir de diyor ki ben diyor işte imparator imparatoriçeyim. İşte kimseden söz, kimsenin lafıyla hareket etmem, söz dinlemem. Kendi kurallarıma göre hareket ederim. İşte mevki, itibar, otorite bunlara önem veririm ve kimse beni diyor kendi doğruları doğrultusunda şekil bana veremez. Ben kimsenin diyor çizgisine kanalize olamam. İşte herkes benim çizgime kanalize olmak zorunda gibi bencil bir tutum sergiliyor. Bu kişi e, gücü ve parayı bir şekilde bulmaya çalışıyor. Hayat standartlarını Zil çaldı. Hayat standartlarını yükseltmek için buna ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi hayat standartlarını yükseltmek için yeni projeler, planlar, hedefler, e, mekan değişikliklerinin peşinde. Böyle aşktan, ilişkiden, insanlardan medeti ummuş gibi güçlenmeye çalıştığı bir evreden geçiyor. İnsanların ona iyi gelmeyeceğini düşünüyor. Biraz da şey, böyle gizemli bir takım tutumlar sergiliyor. Şimdi diyor ki ben diyor sessiz bir enerjide hedeflerimi ve planlarımı gerçekleştirmek için biraz geri çekilmek zorundayım. Gizemli bir tutum sergilediği, işte e, ortamda pek gözükmediği, çok story paylaşmadığı, kendi köşesine çekildiği, kaybolduğu bir süreçten geçiyor. Yani şu an diyor ki boş işleri yapmaktan bırakmalıyım, boş işleri yapmayı bırakmalıyım, İşte gizemli olmalıyım. Hedeflerim ve planlarım doğrultusunda hareket ettiğime göre hedeflerimi ve planlarımı kimse bilmemeli. Şu an bir takım işler çeviriyor. Kendi hayatıyla ilgili hedefleri var. Ve bu hedefleri gerçekleştirmek için planlarını devreye sokmuş. Tamam. Şimdi diyor ki benim diyor para beklediğim bir yer var. Ben diyor istediğim başarı, istediğim kariyer hedefi ya da istediğim parasal her neyse bir yerden para bekliyor ve istediğini elde etmeye kararlı gibi gözüküyor. Yani kime gittiyse, kiminle konuştuysa, kiminle ne tür bir iş anlaşması yaptıysa onun gündeminde parasal anlamda yükseliş var. Yani daha çok böyle paraya ve güce odaklanmış gibi gözüküyor çıkan kartlarda. Çünkü burada bir araba kartı var. İşte hep böyle tılsım üçlüsü, değnek üçlüsü, işte yeni bir işe başlamış olabilir, yeni bir kurban seçmiş olabilir. Onun üzerinden onun hayatına girip Bir şekilde kendi çıkarları doğrultusunda onu kullanabilir. Tamam. Şimdi bir de diyor ki ben diyor kendi inanç doğrultularıma göre hareket edeceğim. Ben diyor belli bir zorlukların belli bir belli bir zorluklarla sınandım ve bu zorluklar karşısında gerçekten kendimi zayıf ve güçsüz hissettim. Güçlenmem gerektiğini anladım. Yani anladığım kadarıyla işine yaramayan her insanı engellediği, sildiği, kimseyle pek konuşmak istemediği, işte büyük oyuncuları hedef aldığı gözüküyor. Yani bu kadının veya bu erkeğin e, bir şekilde gözüne girmek istiyorsanız ona böyle dünyaları sermelisiniz. Gerçi ona dünya yani gerçi ona dünyaları serseniz yine bir problem yaşarsınız. Yani memnun olmuyor, tatmin olmuyor diyebiliriz. O yüzden bu kişiyi memnun etmeyi veya tatmin etmek yerine bu kişiden kurtulmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü anlaşmaya ve uzlaşmaya e, şey yapmıyor, yanaşmıyor. Bu da sizi içten tüketir. Şimdi ne gelmiş? Page Wands gelmiş. Diyor ki bu kişi ve siz birbirinizi uzaktan yakından takip ediyorsunuz. Çünkü şu an diyor birbirinizin hayatında yer almadığınız için ne yaptığı konusunda merak uyandırıcı hareketler sergiliyor. O da sizi merak ediyor. Siz de onu merak ediyorsunuz. Karşılıklı olarak birbirinizi merak ettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şimdi gündeminde daha çok dediğimiz gibi maddi konularda yükselişi hedeflediği için bu konulara odaklanmış. Kimsenin parasına, kimsenin puluna falan filan yardımına e, ihtiyaç duymak istemiyor. Çünkü kimden yardım talep etse ya da kiminle e, kimden iyilik görse e, insanlar yapılan iyilikleri, yapılan yardımları başa kakıyorlar ve bu yüzden de bu kişi genellikle bir iş yapacaksa da tek başına halletmeyi tercih ediyor olarak gözüküyor. Ve bu yüzden de size öfkeli olduğu için sizi direkt silip atıyor, engelliyor ya da sizi cezalandırıyor olarak algıladım. Şimdi bakalım. Şimdi diyor ki bu kişiyle kavgalısınız. Karşılıklı olarak birbirinize inatlaştığınız bir durum yaşanmış. İşte ikinizin de diyor sevgi açlığı var ve sevgi diliniz farklı olduğu için anlaşamıyorsunuz tam olarak. E, şu an iki tarafın da öfkeli olduğu ve öfkeli hareket ettiği için bir takım pişmanlıklar yaşadığını ve ikisinin, ikinizin de birbirinizi yorduğunuz gözüküyor. Ondan sonracığıma siz veya o ya da ikiniz birbirinize ihanet etmiş olabilirsiniz ve bu yüzden de ortada güven denen bir şey kalmamış. Güvenin kalmadığı ilişkide e, sevgi aranamaz. Daha çok ego devreye girer ve bu kişi de diyor ki ben sana güvenmiyorum ki. Siz de diyorsunuz ki ben de sana güvenmiyorum. Kısacası ikiniz de birbirinizden şu an nefret ediyorsunuz. Birbirinizi sevmiyorsunuz. Öfkelisiniz, kavgalısınız. Birbirinizin egosuna ters hareket ediyorsunuz. Hal böyle olunca da bu kişi sizinle anlaşmak için hiçbir şekilde adım atmak istemiyor. Ancak siz ona giderseniz işte beni affet ya da bir şekilde bir araya gelelim ya da onun egolu tavırlarını bildiğiniz için siz alttan alıp ona karşı ancak dersiniz ki işte geçmişi unutalım, tekrar bir araya gelelim ya da bir şeyleri düzeltelim gibi çaba gösterisinde olabilirsiniz. Şimdi sizin anladığım kadarıyla şunu bekliyorsunuz. Karşınızdaki insanın hatalarını veya yanlışlarını veya sizi ne kadar kırıp kırmayacağını ya da ne kadar üzdüğünü fark etmesini ve bundan dolayı pişmanlık duymasını bekliyorsunuz. Ama bu kişi e, öyle şeyler yaşamış ki, acı dolu şeyler yaşamış ki kendisinden başka şu an kimseyi düşünecek durumda değil. O yüzden onun hayatına giren veya onun hayatına olmak isteyen kişileri kendi çıkarları doğrultusunda kullanıp bir köşeye atıyor. Yani bu durumun aslında sizinle bir alakası yok. Bu kişi benimle de tanışsa yine bana aynı hareketi yapar. Size davrandığı gibi bana da davranır. Bir başkasıyla da tanışsa ona da o şekilde davranır. Bir başkası, bir başkası, bir başkası. Yani insanlar sonuçta hayatlarında belli başlı konularda tecrübe edindiği bir takım olaylar yaşıyor ve bu doğrultuda e, dersler çıkartıyor ve almış olduğu derslere göre de e, hareket, tutum, tavır sergiliyor. Yani konunun sizinle alakası yok. Yani bu kişinin bencil olması ya da bir şekilde sadece kendisini düşünüyor olması ya da işte acımasız ve duygusuz tavırlar sergilemesi sizin karakterinizle veya sizin ona olan tavrınızla alakası yok. Yani siz isterseniz ona bütün dünyayı serin, yine bencil olmak istiyorsa olacak. İsterseniz siz ona e, istediği her şeyi sunun, yine bencillik yapmak isterse yapacak. Çünkü e, geçmişte yaşanan travmalar e, insanların karakterini şekillendirir. Şu an karşımdaki insan ya da şu an herhangi bir insan beni sevse, bana bütün dünyayı serse, işte benim için her şeyi yapsa gram umurumda olmaz. Neden? Çünkü yalnız kalmaya alışmış bir insanım. Anladın mı? Yalnız kalmaya alışmış bir insanım. Kendi başımın çaresine bakmaya alışmış bir insanım. O yüzden e, belli bir yaşa geldikten sonra insanlar artık e, dırdır dinlemek istemiyor. Yani çünkü İkili ilişkilerde iki kişi söz konusudur. Ne olur? İşte senin prensiplerin olur, onun prensipleri olur. E, o şimdi yalnız yaşamaya ya da kendi başının başına buyruk hareket etmeye alışmış, bencilce hareket etmeye alışmış. Sen diyorsun ki gel uyumlu hareket edelim, uyumlu olalım, ilişkimiz olsun. Yani ilişkiyi böyle oldurmaya çalışıyorsunuz. İlişkiyi oldurtmaya çalıştığınız insanlarla anlaşamadığınızı görüyorsunuz. Yani boşu boşuna kendinizi yıpratıyorsunuz ve üzüyorsunuz. Kimse bu konuda kendisinden ödün de verip de e, burnundaki kılı aldırmaz. Ve bu yüzden de gereksiz yere kendinizi üzdünüz ve yıprattığınız için hmm, size üzülüyorum. Ama kendi tercihiniz, e, yanlış insanları sevmek bir tercih meselesidir ve bu yüzden de bu kişi ailesel sıkıntılarını, kendi içindeki sıkıntılarını sizden beslenebilmek adına hep size yansıtacak ve bu da sizi derinlerden tüketecek. Onun psikolojisi bozuksa sizin daha çok bozulacak. Psikolojisi bozuk olan insan sizin de psikolojinizi bozar ve bu yüzden de yapmanız gereken tek şey kendinizi koruyabilmek. Yani yapman gereken tek şey hırs, hırsa bürünmemek. Anladın mı? Burada diyor ki senin diyor sorunun diyor, sıkıntın diyor hırs. Onu elde etmeye çalışmak, onun isteklerine göre hareket etmek. Sen bunları yaparken kendini maalesef ki unutuyorsun. Ve bu yüzden de kendin için herhangi bir sınır, herhangi bir böyle e, bariyer karşı tarafa e, göstermeye çalıştığında senin duygu ve düşüncelerini, sınırlarını zaten önemsemediği için değersiz hissediyorsun. Yani mesela bir söz söylüyorsun, senin sözlerin karşısında seni görmezden geliyor. Ya da bir şekilde mesajlarına geri dönmüyor. Ya da arıyorsun, aramalarına dönmüyor. Seninle iletişime geçmiyor. Seninle böyle senin insan yerine sokup bir e, bir hareket yapmıyor, tamam mı? Şimdi normalde bende şöyle bir şey var. Birisi benim mesajlarımı görmezden gelebilir mi? Gelebilir. E ne oluyor? Birisi benim mesajlarımı görmezden geldiği zaman da ben de yeri geldiğinde onun ağzına sıçarım. Anladın mı? Yani çünkü günün birinde ya da günün her gününde her neyse insanların elbet bir gün e, birine ihtiyaç duyduğu ya da düştüğü bir evre olur. Yani denize düşen yılana sarılır gibi bir şey olur ya, onun gibi durumlar yaşanır. E, benim demek istediğim Bir insan bana mesela bu tavırda takındığı zaman ağzına sıçarım, engellerim. Ki son zamanlarda da öyle yaptım. Ağzına sıçtım, engelledim. Egosunu siktim. E, gerizekalı, sapık, pedofili hastasının. Şimdi demek istediğim şurada şöyle bir durum var. E, hayatınıza alacağınız insanları siz kendiniz belirlersiniz ve kendi çizginiz vardır. Yani insanlar size aslında e, sizin istemediğiniz bir tutum sergilediğinde buna karşı bir insanlara mesafe koyabilirsiniz. E, karşınızdaki insanı genellikle kaybetme korkusu yaşadığınız için e, onun çizgisine göre hareket etmeye çalışıyorsunuz. Ama bu da sizi e, kendiniz olmaktan çıkarır. Yaşadığınız en büyük problemlerden bir tanesi de budur. Yani sırf karşınızdaki insanı kaybetmemek için kendinizi kaybediyorsunuz. Kendiniz, yani kendinizi feda ettiğiniz insan buna değer mi? Bir düşünmeniz lazım. Çünkü bana göre insan en çok kendisini çok sevmeli. Karşındaki insanı da onu sevdiği kadar sevmeli. Yani bana sorarsanız ben çok böyle sevgidir, aşktır, bunları çok anlayan bir insan değilim. Anlamayı da tercih etmiyorum. Yani çünkü sadece kendime aşığım ve benim için en önemli varlık benimdir. Karşımdaki insanların veya diğer insanların benim hakkımda ne düşündüğünün çok da bir önemi yoktur. Bu konuda bencilimdir. Yani bu da zaman içerisinde yaşamış olduğum yoğun acılar sonrasında elde edinmiş olduğum e, tecrübeden dolayı geçirmiş olduğum dönüşümle alakalıdır. Yani özetlemek gerekirse sizin de ağzınıza sıçan olacak, sizin de canınız çok yanacak, siz de birer bencil pisliklere dönüşeceksiniz. Hoşça kalın.